Olsun baba, bu küçük. Bunu da öğrenmiş ol, tamam mı? Ama kimseye söyleme Cengo. Kimseye söyleme.
Oğlum götüme sokacağım.
Ha?
Götümü sokacağım lan.
Niyetini bana söyleme, tamam mı? Baba şuradan yırt. Dilek tut. Tut, yırt. Üç tane abi, üç tane. Dilek tut, yırt. Bir dakika abi, şuna bir bakayım.
Hepsi aynı dilek olmak zorunda mı?
Abi aynen değil, aynen aynen. Şunun dibinden, en dibinden, en dibinden. Heh. Tamam mı? Ver bakayım şu ilk yırttığını. Dur ışığa gideyim.
Karıştırdı amına koyayım.
Hayır hayır, bu belli, dur. Kardeş bunun biraz şey var, zamanı var ama olacak gibi bak, gibi. Bakayım, evet. Ver bakayım. Oo, bunu sonra söyleyeceğim kardeş. Bak bu sürpriz. Bu sürpriz bak. Lan ne ballı şerefsiz. Bir bakayım bir. Çok. Hacı bu oluyor. Bak şu tuttuğun en son fal oluyor. Bunlar bak şüpheli. Bu kesinlikle oluyor. Ama kardeş olana kadar senin arka böyle oluyor. Tamam mı? Bu kadar. <laughs> O da bakıyor.
Çektir çektir. Kapatıyorum kapatıyorum. Bana.